Çernobil, Fukushima, Deepwater Horizon. Dünya ekonomisini sarsan 3 dev felaket. Listenin birincisi. 1986'da Çernobil'deki reaktör patladı. 30 kişi olay anında öldü, binlerce ölüm radyasyonla ilişkilendirildi. On binlerce insan tahliye edildi. Zararın 700 milyar dolara yaklaştığı tahmin ediliyor. Listenin ikincisi. 2011'de Japonya'da yaşanan deprem ve tsunami, Fukushima nükleer felaketini tetikledi. Doğrudan radyasyona bağlı ölüm bildirilmedi. Fakat tahliyeler yüzünden onlarca kişi hayatını kaybetti. Ekonomik kayıp 200 ila 500 milyar dolar arasında. Listenin üçüncüsü. 2010'da Meksika Körfezi'nde BP'nin Deepwater Horizon platformu patladı. 11 işçi yaşamını yitirdi. Tarihin en büyük petrol sızıntılarından biri yaşandı. Temizlik ve tazminatlarla birlikte maliyet 60 milyar doların üzerine çıktı.